Bir vekil seçildiği partiden ayrılırsa, hukuk mu, vicdan mı? Siyasette sık sık karşılaştığımız ama her seferinde tartışma yaratan bir soru var. Bir milletvekili seçildiği partiden istifa edip başka bir partiye geçerse, bu doğru mudur? Bu soruya tek bir cevap yok. Çünkü mesele hukuk, ahlak, vicdan ve seçmenin iradesi açısından ayrı ayrı değerlendirilmek zorunda. Hukuki açıdan önce kanunlara bakalım. Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde milletvekilliği şahsi bir haktır. Yani vekil partisinden istifa edebilir, bağımsız kalabilir, başka bir partiye geçebilir ve milletvekilliği düşmez. Kanun diyor ki, milletvekili partiye değil, meclise seçilir. Yani hukuken serbesttir. Ahlak ve vicdan açısından ama hukuk her zaman vicdanı rahatlatır mı? İşte asıl tartışma burada başlıyor. Seçmen sandıkta çoğu zaman kişiye değil partinin programına, ideolojisine ve liderine oy verir. Bu yüzden seçildiği partiden ayrılan bir vekil için seçmen şunu sorar: Ben sana mı oy verdim, yoksa temsil ettiğini söylediğin fikirlere mi? Eğer vekil seçmene danışmadan tam zıt bir partiye geçiyorsa bu durum vicdanen sorgulanır. Parti mensupları açısından bir partinin içinde emek veren, çalışan, sahada mücadele eden binlerce insan vardır. Vekilin istifası o teşkilatlar için çoğu zaman bizi yarı yolda bıraktı, emeğimiz boşa gitti duygusunu yaratır. Bu yüzden parti tabanında kırgınlık ve güvensizlik oluşur. O partiye oy verenler açısından, seçmen açısından mesele çok nettir. Benim oyum, benim iradem nereye gitti? Bu nedenle birçok ülkede seçmenler şunu savunur: Vekil parti değiştiriyorsa istifa edip yeniden seçime gitsin. Ama bu hukuken zorunlu değildir. Dünyada durum nasıl? Evet, dünyada da var. İngiltere. Parti değiştiren vekiller çoğu zaman yoğun tepki alır. Bazıları yeniden seçime gider. Almanya. Yasal ama toplumda güven kaybı yaratır. Hindistan. Aşırı parti değiştirme yüzünden Anti-Defection Law, yani parti değiştirmeyi sınırlayan yasa çıkarılmıştır. Peki sonuç ne olur? Çoğu ülkede parti değiştiren vekiller bir sonraki seçimde yeniden seçilmekte zorlanır, siyasi kariyerleri ya zayıflar ya da tamamen biter. Çünkü seçmen hafızalıdır. Sonuç özetle: hukuken mümkün, vicdanen tartışmalı, siyasi bedeli ağır olabilir. Siyaset sadece koltuk meselesi değil, emanet meselesidir. O emanetin sahibi de seçmendir. Ve son sözü her zaman sandık söyler.